Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ثانيا الكليات العرضية. Külliyat-ı aradıya geldik. Yani arazi olan külliler. Önceki dersimizde bahsetmiştik. Külliler iki kısma ayrılıyor. Külli zati var, bir de külli aradi. Külli zati yani zat ile alakalı olanlar, mahiyetin zatıyla alakalı olanlar. Bunlar üç taneydi. Cins, fasıl, bir de nev'. Cins demiştik ki mahiyetin el cüz'ül ammusudur. Fasıl ise demiştik ki mahiyetin el cüz'ül khassu bihadır. O nev' ise cins ve faslın toplamına yani mahiyetin tamamına, ona da nev' demiştik. Ve her birine birer örnek vermiştik. Şimdi ise el külliyatul aradiyetu. Yani sonradan arızi olarak peyda olanlar, yani küllinin o mahiyetin zatıyla alakalı değil, zat mahiyetten hariçtir, mahiyetten hariçtir. O şekilde kendisine peyda olanlardan bahsedeceğiz. Evet, bunlar da ya aradul amdır ve de aradul hastır. Birincisi el aradul ammu. Arad-ı am nedir? Huve o arad-ı am. Tekrar huve demiş. Bu ikinci huveyi kaldırıyoruz. Bu fazladır. Huve bu aradul am el aradiyyu. Yani öyle bir aradidir, öyle bir arızı bir vasıftır ki yani aradi nedir? Tarifini yapıyor. Yani mâ kâne hâricen anil mahiyeti. Mahiyetin haricinde olan. Mahiyetten hariçtir. Yani mahiyetin içerisinde yoktur. Mesela örneğin el insanu hayvanun natıkun. İnsanın mahiyeti nedir? Hayvan natıktır. Peki maşin böyle hani yürüyor olması bu insanın mahiyetinde var mıdır? Yok. Mahiyet hayvan natıktır. Maşin yok. O zaman bu maşin makâne harice an mahiyeti. Mahiyetten hariçtir. Mahiyetin dışında kalıyor. O el mahmulu, el aradiyyul mahmulu hamlediliyor ala hakaika müteaddidetin. Müteaddid birden fazla, yani birçok hakaik, yani birçok mahiyete hamlediliyor. Yani maşin yürüyor olmak sadece insana has bir özellik değil. Fereste de var, bu esette de vardır yani ya. Evet. Misaluhu bunun örneği mesela el insanu maşin. Örneğin insan diyorsun ki maşindir, yürüyen bir varlıktır, bir canlıdır. Şimdi maşin Özelliği insanın mahiyetine dahil değildir. Mahiyetten hariçtir. Çünkü niye? Çünkü insanın mahiyeti hayvan natıktır. Bakın o mahiyette maşin ifadesi yoktur. O zaman bu maşin insanın mahiyetinin haricinde olan bir şeydir. Ve bu sadece insana da has değildir. Tamam, bu maşin insana hamledilmiş burada ama insana da has bir durum değil. O yüzden insana has olmadığı için, bu genel olduğu için buna el-aradul ammu diyoruz. Bakın fel maşi, buradaki maşi haricun an mahiyetil insani. İnsan mahiyetinin haricindedir. Yani insan mahiyetine dahil değildir. Burada iza yazmış, o elif yanlıştır, silelim. Bu illettir. İz ta'liliye. İz. İz çünkü yani bu maşin niye insan mahiyetinin haricindedir? İz çünkü huve o maşi aradiyun, bu arazidir. Yani sonradan kendisi oluşmuş, mahiyeti zatıyla alakalı değil bu. Ve huve bu maşi eyden aynı şekilde gayru muhtassin bihi. Yani eyden yani nasıl ki aradidir, mahiyetin haricindedir. Aynı şekilde gayru muhtassin bihi. Yani gayru muhtassin has değildir bihi, yani bil insani. İnsana has değildir. Ve yuhmelu ve hamledilir bu maşi. Yuhmelu bu maşi hamledilir. Ala hakaika uhra. Başka, uhra başka. Başka mahiyetlere de hamledilir. Eyda nasıl ki insan mahiyetine hamlediliyorsa aynı şekilde başka mahiyetlere de hamlediliyor bu maşi vasfı. Mesela fetekulu sen dersin el ferasu maşin vel esedu maşin ve nahve zalike ve buna benzer ifadeler kullanırsın. Yani bak bu maşini ferese hamlettin, esede hamlettin ve nahve zalike buna benzer başka şeylerden haml edebiliyorsun yani başka canlılara. O zaman neticede şöyle bir şey ortaya çıkmış oluyor. Demek ki fehâzâ bu el maşi aradun ammun. Genel bir aradidir. Aradı amdır bu maşin. Mesela başka bir örnek daha verelim. Misalun âkharu. Mesela başka bir örnek. El ismu merfu'un diyorsun. İsim merfu'dur. Şimdi bu merfu'luk ismin mahiyetinde yoktur. Sen bu merfu'luğu isme hamlettin ama bu merfuluk isme has değil ve ismin mahiyetinde de mevcut değildir. Yani mesela ismin mahiyeti nedir? Kelimetun isim. Kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha. Evet, kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha. O gayri muhtenim bi ahad ezmen selaseti. Kelimenin mahiyeti budur. Ve bu yani ismin mahiyeti tarifi budur. Ve bu merfuluk gördüğünüz gibi mahiyette yoktur. Mahiyetin haricindedir ama burada isme hamledilmiş fakat isme has değildir. Çünkü başka şeylerde hamledebiliyor. Mesela fiil-i mudari da merfu'dur, değil mi?
Demek ki fel merfu'u, bu merfuluk haricun an hakikatil ismi. İsmin hakikatinden hariçtir. İsmin hakikati şuydu. Kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha gayri muhtelin bi ahadi. Mesela bakın burada merfuluk yok. O yüzden bu merfu ismin hakikatinden yani mahiyetinden hariçtir. Ve huve, ve bu isim pardon bu merfu. Bu merfu mahmulun hamledilmiş aleyhi, yani bu alel ismi. İsmi hamledilmiş. Yani isim için haberdir. Ve la yahtassu bihi, ve isme de has değildir. O yüzden buna arada am diyoruz. İsme has olsaydı arada has diyecektik. Ve la yahtassu bihi. Niye ona has değildir? Li'ennehu, çünkü li'ennehu bu merfu' kad yuhmel, bu merfu' bazen hamlediliyor ala gayril ismi. İsim dışındakilere de hamlediliyor. Mesela tekul, sen diyorsun el fi'lu merfu'un. Bak fiil merfu'dur diyorsun. Burada merfu'lu ne yaptın bu sefer? Fiile hamlettin. O zaman feyekunu, bu merfuluk oluyor aradan ammen. Yani sadece belli bir mahiyete has olmadığı için başka mahiyetlere de hamledilebildiği için bu merfuluk arada am olmuş oluyor. Misalun aharu, başka bir örnek. Mesela es-salatu, namaz, yecibu fiha el-vudu'u. Yecibu vaciptir, fiha o namazda el-vudu abdest vaciptir. Şimdi vücubul vudu'i, abdestin o vücubiyeti burada salata hamledilmiş ve bu sadece salata da has değildir. Başkalarında da mevcuttur. Yani mesela Kabe'yi tavaf etmede de vücubu salat söz konusudur. Pardon, vücubul vudu'i söz konusudur. Salatın mahiyetine bu vücubul vudu salatın mahiyetine dahil değildir. Salatın mahiyetinden haricdir. Çünkü salatın mahiyeti nedir? Salat önceki derslerimizde işlemiştik. Demiştik salat mecmuatu akvalin ve ef'alin müftetihatun bit tekbiri ve muhtetimetun bit teslimi. Bakın mahiyet budur. Peki vücubul vudu geçti mi? Mahiyetinde yok. O zaman demek ki salat bu vücubul vudu salatın mahiyetinden haric olduğu için, yani salatın mahiyetine dahil olmadığı için bu vücubul vudu aradidir. Peki arada am mıdır, has mıdır? Bakıyoruz ki bu vücubul vudu salata has değildir. O zaman başkalarında da kullanılıyor, başkalarında da söz konusudur. O zaman buna diyoruz ki aradun ammun diyoruz. Bak, fe vücubul vudu'i, abdestin farz oluşu haricun an mahiyeti salati, namazın mahiyetinden hariçtir. Çünkü namazın mahiyeti şuydu. Mecmuatu akvalin ve ef'alin müftetihatun bit tekbiri muhtetimetun bit teslim. Mahiyeti buydu salatın. Abu vücubul vudu o salatın mahiyetinden hariçtir. O ve huve, bu vücubul vudu mahmulun aleyha, yani mahmulun ala salat, salata hamledilmiş.
O ve la yahtassu biha ve la yahtassu biha bis ve namazı da has değildir. Niye namazı has değil? Çünkü başkalarına da namaz dışındakilerine de hamledilebiliyor. Li'ennehu şe'n. Çünkü şöyle bir durum var. Yecibul vudu'u namaz abdest vaciptir. Fi gayriha. Yani fi gayri salati. Namaz dışında da abdest vaciptir yani ha. Abdestin vücubiyeti söz konusudur. Mesela ket tavafi bil Ka'beti. Örneğin Kabe'yi tavaf etmek gibi. Kabe'yi tavaf etmekte de yine nedir? Abdest vaciptir. Takulu dersin et tavafu Kabe'yi tavaf etmek yecibu fihi el vudu'u. O tavafta abdest almak farzdır. O zaman feyekunu bu vücubul vudu. Feyekunu bu vücubul vudu oluyor. Aradan amen. Arada am olmuş oluyor. Evet. Böylelikle geldik arada khasa. El aradul khasu ve bir diğer ismi el aradul khassatu. Yani mahiyetin haricindedir ve sadece bir mahiyete hamlediliyor. Ona hası başkasına haml edilmiyor yani ha. Hiye bu el aradul khassu şudur. El aradiyyu aradidir. Yani makane haricen an mahiyetidir. Mahiyetin haricinde olan bir şeydir. Mahiyete dahil olmayan bir şeydir. El aradiyyu o el mahmulu hamledilen bir aradidir. Ala hakikatin vahidetin. Yani ala mahiyetin vahidetin. Sadece bir mahiyete hamledilen bir aradidir. Bu aradi has. Misali bunun örneği mesela el insanu dahikun mesela diyorsun. Şimdi bak burada sen dahikliği ne yaptın? İnsana hamlettin. Peki bu dahik insanın mahiyetinde var mıdır? Yok. Çünkü insanın mahiyeti nedir? Hayvanun natikundur. O zaman dahik mahiyetin haricinde kalmış olduğu ve bu dahik o zaman mahiyetin haricinde olduğu için bu arattır. Peki bu dahik insana has mıdır değil midir ona bakalım. Evet, dahik insana has bir vasıftır. O yüzden bu dahik aradun hasundur insan için. Feddahiku bu dahik gülüyor olması haricun an mahiyetil insani. İnsan mahiyetinin haricindedir. Elleti o mahiyet ki insanın mahiyeti şudur. Hiye o mahiyet el hayvanun natiku. İnsanın mahiyeti hayvan natıktır. Bu dahikte o mahiyetin haricinde kaldığı için fesara aradan, o yüzden arad olmuş oldu. Bir de velakinnehu muhtassun bil insani fakat insana hastır. Her ne kadar mahiyetin haricinde olsa bile bu vasıf, dahiklik vasfı insana hastır. Fela şeye yani mesela fela şeye herhangi bir şey yoktur minel hayvanati. Canlılardan herhangi bir canlı yoktur ki dahikun dahik olsun sivahu yani sivel insani. İnsan dışında dahik olan herhangi bir hayvan yok. O zaman bu dahik vasfının insana has olmasından dolayı fehâze bu dahik hassatun bu aradun hassundur yani ya.
Misalun aharu. Başka bir örnek daha verelim mesela. Örneğin el ismu yakbalul elife ve lame. İsim mesela elif lamı kabul eder. İsmin elif lamı kabul etmesi. Burada kabulül elif ve lami biz neye hamletmişiz? İsme hamletmişiz. Peki bu kabulül elif ve lami ismin mahiyetinde bu var mıdır? Yoktur. Çünkü ismin mahiyeti şudur. Kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha gayri muhterin bi ahadil ezmineti selaseti. İsmin mahiyeti buydu. Bakın kabulül elif ve lam mahiyetin içinde geçmedi. O zaman bu kabulül elif ve lami ismin mahiyetinin haricinde kalmış oluyor. O yüzden buna arad diyoruz. Kabul elif ve lam bu arattır. Peki aradun hasun mudur, ammun mudur? Buna bakalım. Kabul elif ve lam bu sadece isme has olan bir vasıf olduğu için bu aradun hasun olmuş oluyor. Bak, fekabulül elif ve lami, elif lamın kabul edilmesi haricun an mahiyetil ismi. İsmin mahiyetinin haricindedir. İsmin mahiyetinde yoktur. Çünkü ismin mahiyetini okuduk. Kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha o gayri muhtenin bi ahadil ezmen sırası. İsmin mahiyeti buydu. Bu kabul elif ve lam o mahiyetten hariçtir. O ve huve mahmulun aleyhi ve huve bu kabulül elif ve lam mahmulun hamledilmiş aleyhi alel ismi. İsme hamledilmiş ve muhtasun bihi. Ve aynı zamanda isme hastır. Bir isme hastır. İşte bundan dolayı feyekunu bu kabul elif ve lam feyekun oluyor hassatan, yani aradan hassan, arada has olmuş oluyor. Şimdi burada el elif ve lami yerine onun yerine el hak el yazması lazım. Çünkü kelimeler tek harfli olduklarında ismiyle tabir edilirler. Mesela örneğin B harfi B denilmez. El ba'u denilir. Kef harfi kef denilmez. El kafu denilir mesela. Ha, tek harfi onlar ismiyle tabir edilirler. Fakat iki harfli olan kelimeler onlar müsemmasıyla tabir edilir. Mesela min harfi cer min denilmez ki el mimu ve nunu denilmez. Min denilir. Mesela kad iki harflidir. Denilmez el kafu ve dalu denilmez. Kad denilir. Mesela örneğin hel, hel istifamiye denilmez ki el ha'u ve lamu, hel denilir. Aynı şekilde el iki harflidir. O bundan dolayı burada da el elif ve lam yerine el denilmesi hakkı budur yani ha. El. Evet, o yüzden bu ikiye de bu düzeltmeyi yapmışız. Misalun aharu, başka bir örnek daha. Es-salatu yecibu fiha istikbalul kıbleti. Arada hassa başka bir örnek. Es-salatu namaz, yecibu vaciptir, fiha o namazda vaciptir. Ne vaciptir? İstikbalul kıbleti. Kıbleye yönelmek namazda farzdır. Şimdi burada vücubu istikbalil kıbleti biz salata hamletmişiz. Peki bu vücubu istikbal kıbleti salatın mahiyetinde var mıdır? Yoktur. Çünkü salatın mahiyeti neydi?
Mecmuatu ef'alin ve akvalin müftetihatun bit tekbiri muhtetimetun bit teslimi. Bakın mahiyette vücubu istikbal kıble geçmedi. O zaman bu vücubu istikbal kıble mahiyetin haricinde kaldığından dolayı buna ne diyoruz? Buna arad diyoruz. Peki aradı has mıdır, am midir? Bu vücubu istikbal kıble sadece namaza has bir durum olduğu için o yüzden buna aradun hasun diyoruz. Mesela bak diyor ki fevucubu istikbalil kıbleti, kıbleye yönelmenin vücubiyeti haricun an mahiyeti salati, namazın mahiyetinin haricindedir. Ve huve bu vücubu istikbal kıble mahmulun hamledilmiş aleyha ala salat. Namaza hamledilmiş o bir de ve yahtassu biha. Yani ve aynı zamanda da salata hastır yani ha. Evet. Hepsinde şimdi kadar muhtassun demişti. Ve yahtassu fark etmez. Yani mana aynı. Ve yahtassu biha ve ona hastır. Niye peki bu vücubu istikbal kıble salat hastır? Li'ennehu çünkü şen, çünkü şöyle bir durum var. Li'ennehu şen. Çünkü şöyle bir durum var. La yecibu vacip değildir. İstikbalul kıbleti. Kıbleye yönelmek vacip değil. İlla ancak şu durumda vaciptir. Fis salati. Sadece namazda vaciptir kıbleye yönelmek. O zaman feyekunu bu vücubu istikbalil kıble, kıble yönelmenin vücubiyeti feyekunu olur. Hassaten yani aradan hassen olmuş oluyor. Evet, buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.